Birazdan geri döneceğiz. Peki geri, sence kim önde?
Vallahi şimdilik diyebilirim ki New York'ta gördüklerim hoşuma gidiyor. Her zamanki gibi güçlü bir takımları var. Doğu tarafı böyle. Batıdaysa San Francisco'yu ve Los Angeles'ı da sevmeden edemiyorum.
O zaman finallerde New York, San Francisco ve belki Los Angeles'ı göreceğiz. İlk defa burada duydunuz millet. Sezon sonunda bu dediklerini ona hatırlatın. Spor masasından şimdilik bu kadar. Stüdyomuza bağlanıyoruz.
Sağ olun beyler ve bu kadarla da kalmıyor. İşte sağlık masasından ders.
Times Meydanı üssündeki 3 çalışanda da yapılan tespitlerde
New York biyoteknoloji öncüsü Crynet, şehir merkezi araştırma biriminde biyokimyasal sızıntı olduğuna dair iddiaları inkar etti. Ana kurum olan Hargreave...
Şu ana kadar laboratuvar tarafından doğrulanan 127 vaka var. Ama buluşmanın hızı düşünüldüğünde...
Sel kuvvetleri durumu kontrol altına almaya çalış. Petrol korkulan 20 dolar barajını tehdit ediyor.
Güvenlik birimlerine olan güvenimizi tazelemeliyiz.
Sel yetkilileri durumun...
Hadi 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 hadi. Bu bir geri çekilme değil.
Kılıç Balığı 3, lütfen durumunuzu onaylayın.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Çınar ve bugün sizlerle Crysis 2 serisine başlıyoruz. Uzun süredir başlama planım vardı. Sonunda planımı devreye soktum ve başlıyoruz. Çok mutluyum. Ya Crysis 1'i bitirdikten sonra 2'yi oynayacağımı söylemiştim ama bayağı bir sene oldu herhalde ben Crysis 1'i bitireli. Oynayamamıştım. İçimde kalmıştı. Ama sonunda başladık. Devam. Devam ediyoruz.
Kılıç Balığı 3 konuşuyor. Güney 1 noktasında yer tutuyorum. Periskop derinliği.
Anlaşıldı. Güney 1 noktası onaylandı. Kılıç Balığı 3. Bölgenizde hiç...
Ama sanki bir tık daha konuşma sesine açsak iyi olur gibi.
Aktivite tanımlayabiliyor musunuz?
Olumsuz merkez. Hareket göremiyoruz. Burası bir mezarlık gibi.
Güzel. Şimdi güzel oldu.
Götüm uyuştu.
Gidip birkaç kötü adam öldürmemiz için emir verilene kadar bekle. Mızmızlanma asker.
Orada kötü adam falan yok Falsom. Söyleyip duruyorum. Bu olan tamamıyla insani bir kriz.
Duruyorum.
Ebola veya öyle bir bok.
Duruyorum kardeşim.
Anlat onu Alcatraz.
Alcatraz bu sabah pek konuşkan değil. Millet, genel inanışın aksine tekila sizin için iyi değildir.
Değil mi Al? Başını sallasan yeter. En azından yaşadığını bilelim. Ha şöyle.
<laughs>
Neyse. Bunlar yalan. İlk yardım tahliyesi için özel harekat yollamazsın. Orada kötü adamlar var. Gerçekten. Hissedebiliyorum.
Çekilsene üzerimden la.
Dinleyin beyler. Şu Doktor Gold'u gidip almalıyız. Kıçınızı kaldırıp dalgıç giysilerinizi giyin. Silahlarınızı hazırlayın.
Demiştim. Eline M16 alıp Ebola virüsüne kafadan dalamazsın.
Sen gol deldirme de o yeter.
Bunun bir
Bir dakika. Ben bu müzik yüzünden telif yiyeceğim değil mi? Sikimde değil. <laughs> Bu kadar net yani. Grafik biraz oyun kasıyor. 30 FPS'in altında oynuyorum ama umarım bu videoda böyle değildir ya. 30 FPS'in altında
uzaylı istilası olduğunu söylüyorlar.
<laughs> Tabii. Meksikalı istilası.
eğer 30 FPS'in altında oynadığım oyuna lanse ediyorsa bir sonraki bölümde grafikleri zaten kısamam da şunu kısmayı deneyebilirim. Belki işe yararsa.
Siktir, o neydi öyle?
Dışarı millet!
Oo.
Geri gidin!
Ses çok oldu. Ya da olmamış da olabilir. Benim kulaklık yine boostluyor. Neyse ben videoda şey yaparım onu.
Gemiyi terk edin. Tekrar ediyorum. Gemiyi terk edin. Ciddi gövde hasarı. Merkez vurulduk. Tekrar ediyorum. Vurulduk.
Ölüyoruz. Ne oldu lan? Ha, kayıyoruz.
Ne oldu oğlum öyle?
Kapak aşağıda. Dalmalıyız. Sıkıştı. Açmama yardım et.
Yanındayım zaten. Bir şeye basmam gerekiyor mu? Yok. Dal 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 dal. Şu an 25 FPS falan oynuyorum ama umarım videoda öyle değildir ya. Ölüyorum. Boğuluyorum. Öldük biz. Alcatraz down. Ha, ölmedik. Oo, oyun kasıyor.
Cino! Cino!
Başaramadı abi. Son çıkan Alcatraz'dı.
Bu insanlara ne olmuş oğlum böyle?
Oo.
Dokunmayın işte.
Baksanıza. Özgürlük bayağı yoğun ateş almış.
Evet. Ama yine de yıkılmamış. İnatçı sürdük.
Ne oluyor lan?
Hay ananı.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Öldük. Alcatraz down. Aha geldi reis. Prophet mı lan bu?
Desteğim nerede? Denizaltı nerede? Sepsiz'i öldürdüm. Olamaz. Gold'un tüm ümidi bizlerdik. Alcatraz. Adın bu mu? Alcatraz. Seni götürmeliyiz oğlum. Canın yanacak.
Alcatraz. Mokoko. Mokoko mu? Aha. Ya işte bu ya. Ya telif at bana YouTube. Bana ne ya? Ya şu müziği kapatacağım ama telif yemeye razıyım hocam.
Bu da ne? Destek lazım.
Down. <laughs> Oy headshot. Nasıl bombalıyor bak.
Maksimum zırh.
Down.
Maksimum güç.
Cevat yerli. Crysis 2. İşte bu. İşte bu. Evet. İkinci bir şans. A iskelesi Battery Park, New York. 23 Ağustos 06:37.
Yeni DNA profili ekleniyor. Başlatılıyor.
Ne oluyor lan?
Alcatraz, yapabileceklerim bu kadar. Elimden bu kadar geliyor. Benim son şansımsın. Hepimizin son şansısın. Artık sıra sende. Ben tükendim. Ben artık bittim. Sen. Belki sen. Belki, belki sen. Geleceğe hoş geldin oğlum. Savaşa hoş geldin. Ha, bu arada son bir istek. Gitmeme o kadar kolay izin vermeyecek. Simbiyoz. Bağlantıyı kesmeliyim. Giysiyi sana verdim. Hayatımı verdim. Bana söz ver. Gold'u bul. Tüm yapabileceğim bu. Her şey sana bağlı. Bana Prophet derlerdi. Beni unutun.
Metal Gold'u bul ve koru.
Abi.
Kilidi kır.
Cephane yok. Yani elindeki tek cephaneyle kendine mi sıktın? O. Ya. Evet arkadaşlar, yine bir oyunun başında yine birisi ölmezse oyun oynanmıyor. Onun ne oluyor lan? Kilit down. Oğlum bu ne? Ay size ne oldu? Biohazard. Down.
Lacivert 7.
Lan.
Sahilde yeni cesetler bulduk. Birkaç tanesi de yaşıyor yani sanırım. Tamam, buraya getirin. Özel harekat gibi bir şeye benziyorlar. Evet, istihbarat armaları var. O zaman işin içindeler. Ölmeyeceklerinden emin olun ve ne bildiklerini öğrenin. Lockhart o piçi çok istiyor.
Lockhart kim oğlum? Oha yıktım lan. Oo çok eğlenceli. Al. Down. Selamünaleyküm. Ey. Ölüsün değil mi? Ölüsün. Bu ne? Bilgisayar.
Ben Doktor Akila Roy. Kriz durumu ilk yardım ekibi birden. 5. gündeyiz ve Manhattan virüsü
Enfeksiyonun yayılmasını durdurmada hiçbir ilerleme kaydedemedik. Antiviraller, özellikle Tramarovax ve onun genel rakipleri geçici etkilere sahip oluyor. Fakat süreç daima tekrar başlıyor. Sonunda bu insanların ölümünü seyretmekten başka bir şey yapamıyoruz. Ve etrafımızdaki sıkı askeri tedbirler durumumuzu...
Akila, gerçekten şu anda politika konuşmak istediğimi sanmıyorum.
Hayır Jeff, bilmeleri gerekiyor. Bunun kayda geçmesini istiyorum. Sel askeri sıkı yönetimi başladığı andan beri acımasız ve yıkıcı oldu.
Oo, güzel.
Hiç şaşırmadım.
Bu özel askeri birlikler ilk günden beri paniğe yol açıp yolumuza çıkmaktan başka bir şey yapmadı. Kesinlikle işe uygun değiller ve durum kötüleştikçe kabalıkları da arttı. Ve şimdi komutan Lockhart'ın emriyle tüm ada kapatıldı.
Hey! Ne yapıyorsun? Akila!
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Yoldan çekil doktor. Bu senin iyiliğin için.
Aa! Aa!
Akila nerede peki? Bizim Prophet burada iki kişiyi biçmiş. Neyse, yapacak bir şey yok. Bak, ne oluyor lan?
Prophet, ben Gold. Beni duyuyor musun? Prophet? Prophet, dinle beni.
Oo, silah sesi.
Beni duyuyor musun bilmiyorum fakat senin için geliyorlar. O askerleri bulmalısın.
Oo, oo. Ya elimde kaldı. Abo. Oha.
Sistem yetkileri devredildi.
Güzel. B vizör.
Sistemler devrede. Tehlike tespit edildi.
Güzel.
Taktik vizör artırılmış savaş alanı farkındalığı sağlar.
Eyvallah.
Silah, ekipman ve taktiksel fırsatları tarayın.
Yeniden ikmal. Bırak artık ben.
Vizörün yaklaşma fonksiyonu güvenli mesafeden inceleme imkanı sağlar.
Eyvallah. Oho dur.
Dinle Prophet. Cell tüm şehirde seni arıyor. Koordinatlarımı gönderdim.
Nesneyi işaretle ha.
Buraya gelmelisin.
Kamptan ilerle.
İki tane dingil var önümde, tamam.
Hedef nasıl görüldü ya? Tamam o zaman. Ha, gizliliğe geçemiyorum. Hallediyorum kardeşim ben sizi şimdi. Gelin lan buraya. Down. Gel gel.
El bombası atın.
Down. Bomba attı amına kodum. Down. Sizin silahlarınızı ben bir alayım mı? Nerede silahın? Eyvallah. Güzel silah hocam. Bir mermi alalım tekrar. Yeniden ikmal. Güzel. C değil. Neydi? X mi? X. Hiçbir şeyimiz yokmuş. Güzel. Tabanca devam. Nereden? Buradan. Enerji nasıl yok?
Sistem yetkileri devredildi.
Sonunda.
Gizlilik göstergesi düşman farkındalığını gösterir.
Geliyor.
Maksimum gizlilik. Görünmezlik düşman hatlarına geçici bir görünmezlikle sızmanızı sağlar.
Eyvallah.
Görünmezken yapılan hareket enerjiyi hızla emer.
Eyvallah. Ben buna götten gireceğim şimdi.
Benim anlamadığım Lockhart'ın bu gizli herife niye bu kadar kafayı taktı?
Down.
Zaten bin tane işimiz var.
Giysi ciddi bir biyolojik tehdit oğlum. Prophet şehirde giysiyle gezebilir.
Maksimum gizlilik.
Hatta belki bu salgını bile o başlatmıştır.
Bence hepsi yalan. Bu onun kişisel saplantısı. Duyduğuma göre Lockhart'ın yeğeni nano giysi programındaymış ve bir şeyler yanlış gitmiş. Prophet'ın kafayı yiyip bu nano giysililerden birkaçını öldürdüğünü söylüyorlar.
Maksimum gizlilik.
Hareket duydum.
Bak duydun. Bak hareket duydun şu an. Öyle yatırırlar işte.
Prophet, beni dinle. Tahliye merkezinin hemen dışındayım. Buraya gelmen lazım. Ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Şuradan.
Kalenin çatısından çık.
Oho hocam. Araba geldi.
Kaptan kuzeye ilerle.
Yürüyün, gidiyoruz. Dağılın ve santim santim Prophet'ı arayın. Bölge çevrildi. O parkın içinde bir yerde. İlk yardım ekibi bölgeden çekildi. O yüzden hareket eden her şeyi vurun.
Oha, hareket eden her şeyi niye vurdunuz oğlum siz şimdi?
4 ve 2. Sahili tarayın. Biz kaleyi alacağız.
Tamam.
Maksimum gizlilik.
Down. Ben hiç gizlilik yapmıyorum bu oyunda. Hiç gizli gitmiyorum lan. Ben patı patı vuruyorum herkese. Bir baktım adam emir yağdırıyor herkese, vurdum ama. Salak. Kimsin lan sen?
Ateş edildi. Düşmanla temas olabilir. Silah sesi. Düşmanla temas olabilir. Ateş edildi. Temin edeceğiz. Ateş edildi. Düşmanla temas olabilir. Adam vuruldu. Adam vuruldu.
Maksimum gizlilik.
Ah! Benim niye elim kolum tutmuyor? Çünkü FPS'im düşük arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani şu an 21 FPS'te oynuyorum. Yarrağı yedik.
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Beni biliyorsunuz. Ben ilk oyunda da pataküte gidiyordum. Down. Down. Arkadaki dingili de ben bir alayım da. Nerede la bu dingil? Ha. La ölmedim mi? Down. La dön. O ne lan? Neyle sıkıyor oğlum o adam?
El bombası.
Bir dakika, şurada bir gizliliği kapatacağım. Reload yapalım bir. Reload'umuz var, güzel. Şimdi. Çok.
Adamımız vuruldu.
Maksimum gizlilik.
Önümüzde hareket. Orada bir şey var, hissediyorum.
Neredesin ki amına koyayım, ben seni görmüyorum.
Maksimum gizlilik.
Gördüm.
Yok. Adam vuruldu. Adam vuruldu. Atın.
Maksimum gizlilik.
Salak kendini bombaladı ya.
Buralarda bir yerde. Orospu çocuğu.
Arkamda.
Maksimum gizlilik.
Nereye gitti?
Buradayım orospu. Adam gibi görünüyor ya o. Adam değilmiş. O zaman gidelim. Vallahi aksiyona doydum hocam ben.
Alternatif rota hesaplanıyor. Yol işareti güncellendi.
Temiz görünüyor. Hedef yok. Tamam, yerimize dönelim.
Maksimum gizlilik.
Oğlum patlama efektine bak. Neyse. Önümdeyken de sizi de öldürmüş oldum. İyi oldu, hoş oldu. Orada kırmızı bir nokta var ama ona sokacağım birazdan, az kaldı.
Prophet, sel askerleri her yerde.
Ne? Olabilir.
Kaçmam lazım. Laboratuvarda buluşuruz.
Alarm çalarsa sakin olun.
Acele et.
Derhal bakıma alınmak üzere ayrı bir bölgeye götürüleceksiniz.
Kayıt noktasına ulaşıldı diyor. Ananı sikeyim, ne oluyor?
Karantina da buraya kadarmış. Zavallılar. Evet. Sıhhiyecilerin hiç şansı olmamış. Arkadaki cesetleri gördün mü? Hepsi erimiş, leş olmuş. Hay sikiyim.
Sessiz öldürmek için düşmanınıza yaklaşabilirsiniz.
Peki, eviniz depreme karşı ne kadar dayanıklı? Kaliforniya'da yaşamıyorsanız bu soru size gereksiz geliyor olabilir.
Maksimum gizlilik.
Ama yanılıyorsunuz. Son 3 yılda Birleşmiş Milletler'in her tarafında
Down.
Cevap ver.
sismik aktivitenin arttığı istatistiksel bir gerçek.
Maksimum gizlilik.
Tamam.
Ve önceden
Susun bir dakika. Bir dakika sus. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Başka videoda görüşürüz. Görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.